Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle tepki çekeceğiz. Çekilişimiz var. Allah. Saat on yedide gelmeyi unutmayın. Bütün çekilişimi ekleyenlere, abi ben seni ekledim diyenlere yorumlarda, eğer ki videolarda bazı videolarda çıksa oraya yazın, ben yorumuza kalp bırakayım, cevap vereyim. O zaman da, o zaman da ben hemen gideyim kabul edeyim ama isminizin Türk olması lazım. Yoksa kabul edemem. Mesela yabancı mı yabancı mı bilmem. O yüzden de o zaman her videoya geçelim. Biraz, biraz çençanlayalım. Bakın gok. Oğlum bu kadar saniye mi? Nintendo'muzu aldık. Babamızı aldık. Arkadaşlar Lu geldi bir de Brawl Stars'a. On şerefine bari bir like atın ya. Lütfen bak arkadaşlar. Bugün ne tepki çekeceğim? Hiçbir bilgim yok. Dur bir tane tepki çekeyim. Müziğe girdim. Ne, neye tepki çeksem? Her şeye tepki çektim. Bazı videolar kaldı yani. Ha buldum. Tamam arkadaşlar buldum. Buldum. Yüklenmesini bekleyeceğiz. Hı, tamam. Dur şöyle. Hı.
Hadi gel gezelim.
Tekrar gidelim arabamla. İstersen konuşursun.
Uzaklara gidelim. Hadi gel
Gezelim. Uzaklara gidelim arabamla.
İstersen konuşayım babanla, uzaklara gidelim. Hatırlasana, el Balkondan konuşurken biz telefonla hatırlasana. Az konuşan kızları severim demiştim. Şimdi bütün dertlere ben içtim. Yolu yalnız geçtim. Derdime derman aradım ben gecelerde. Benim ilacım tek sende, derdime derman. Hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel.
Bakın kaç dakika. Oha lan. Bir dakika kalmış. <laughs> Çok şaşırdım. Hadi gel gezelim.
Hadi gel gidelim Richtung Paradies, Richtung Paradies war das Ziel seit Tag eins. Son Modell, Richtung Paradies, Richtung Paradies war das Ziel seit Tag eins.
Tamam bu. İyi tamam. Buradan başlayalım dedim.
Son Modell, Mercedes, Mademoiselle, çok güzel, beş yıldızlı oteller. Was kostet die Welt? Ich zahl
Ay yorgunum.
Träume werden wahr,
Çok kaç dakika yaptım ya.
Bleib bei mir.
Arkadaşlar ut ne demek biliyor musunuz? Ee, sekizinci ay demek. Hadi gel gezelim. Gidelim. Gidelim. Ondan Türk bayrağı. Gidelim. Uzaklara gidelim arabamla. İstersen konuşalım. Gidelim. Hadi hadi gezelim. Uzaklara gidelim arabamla. İstersen konuşalım babamla. Uzaklara gidelim. Arkadaşlar ona abone de kod vereceğim. Haberiniz olsun. Roblox'ta kod vereceğim. Bakın şimdi. Dur. Aa, bak. Roblox'ta aldığımı yine göstereyim arkadaşlar.
Bakın bu. Artık elli kere söyledim. Lütfen bunu yapın. O zaman bak Google Play yirmi bir yazdığımda ne çıkıyor? Bir şey gelmiyor. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Bay bay.